Bugün biraz göç psikolojisinden bahsetmek istiyorum. Hem bir psikolog olarak hem de şu an kendi ülkesinden farklı bir ülkede yaşayan bir insan olarak. Biraz deneyimlerimden, nasıl hissettirdiğinden bahsedeceğiz. Biraz da tabii ki işin psikolojik boyutuna değineceğiz. Göç dediğimizde aklımıza maddi, politik sebepler geldiği için, e, maalesef işin psikolojik kısmı biraz geride kalıyor. Ama videonun da başında dediğim gibi hem bir psikolog hem de başka ülkede yaşayan bir insan olarak bunun hissettirdikleri bambaşka. Göç dediğimiz başta özellikle de gençseniz sadece heyecan verici bir şey gibi geliyor. Çünkü yepyeni bir yere taşınıyorsunuz. Yeni yerler, yeni insanlar, yeni kültürler görmek başta bunlardan ibaretmiş gibi geliyor. Bende de aynı şekilde oldu. İlk taşındığımızda sadece heyecanlıydım. Farklı yerler görüyordum, farklı insanlarla tanışıyordum ve bu beni çok mutlu ediyordu. O yüzden de geride bıraktığım hayatım, geride bıraktığım ülke, insanlar çok fazla tabii ki aklıma gelmiyordu. Özellikle de taşınma sürecinde sürekli bir şeylerle uğraşıyorsun, yeni bir eve taşınıyorsun, yeni bir düzen kurmaya çalışıyorsun. Sanırım böyle birkaç ay sonra vurmaya başlıyor insana. Bana da öyle oldu. Önce, eee, her zaman konuştuğum arkadaşlarımızla yavaş yavaş aram açılmaya başladı. Bu onların kötü bir arkadaş olduğu ya da benim kötü bir arkadaş olduğum anlamına gelmez. Çünkü paylaşacaklarımız azalmıştı artık. Bırakın değil aynı şehirde, aynı ülke sınırları içerisinde bile değildik. Konuştuğumuz, görüştüğümüz, gittiğimiz yerler bambaşka, farklıydı. Eskiden yaşadığınız ülkeyle ilgili dertler bitince de bu sefer yeni yaşadığınız ülkeyle ilgili dertler başlıyor. Mesela dil sorunu. Öğrenmeye çalışıyorsanız, bilmiyorsanız bu dili öğrenmeye çalışıyorsanız ayrı bir dert. Çünkü dil öğrenme süreci herkes için aynı kolaylıkta geçmiyor. Eğer dili biliyorsanız, eee, yine ayrı bir dert. Çünkü dili bilseniz dahi ana diliniz olmadığı için her zaman kendinizi ana dilinizdeki kadar rahat ifade edemiyorsunuz. Ana dilinizdeki kadar rahat arkadaşlıklar kuramıyorsunuz, insanlarla iletişime geçemiyorsunuz. Ben bunu mesela senelerdir düşünüyorum. Ben senelerdir, eee, yurt dışında, farklı ülkelerde yaşıyorum. Ana dilimde çok komik, çok eğlenceli bir insan olduğumu ama bunu asla diğer dillerde, eee, yansıtamadığımı düşünüyorum mesela. Çoğu arkadaşım da aynı şekilde düşünüyor bunu. Bu zor bir süreç. Siz dili ne kadar iyi bilirseniz bilin, yani C bir seviyesinde bilseniz dahi bazen ana dilinizdeki kadar rahat hissetmiyorsunuz. Eee, bu da zorlayıcı bir süreç oluyor. Çünkü iletişim kurarken sürekli şunu düşünmeniz gerekiyor. Kafamızda Türkçe düşünmeyiz. Yani şimdi şu cümleyi kuracağım, şimdi şunu söyleyeceğim. O karşılığında bunu söyleyecek, ben de karşılığında bunu söyleyeceğim gibi düşünmeyiz. Ama farklı bir dilde konuşuyorsanız otomatik olarak böyle oluyor. Karşınızdaki konuşuyor ve siz diyorsunuz ki şimdi bu cümleyi kurmam gerekiyor, böyle mi daha doğru olur, şöyle mi söylesem kendimi daha iyi ifade ederim gibi söylemler araya giriyor maalesef. E, bu da iletişim sürecini sekteye uğratan bir durum.
Sonra mesleki konular ortaya çıkıyor. Yani taşındığınız, yaşadığınız ülkeye göre değişse de her meslek her ülkede aynı şekilde icra edilmiyor. Farklı şartları sağlamanız bekleniyor, sağlamanız gerekiyor hatta. Bunu çoğu ülke şart koşuyor. Özellikle de Avrupa Birliği'nde bir ülkeye taşınacaksanız. Siz kendi ülkenizde okulunuzu bitirmiş, mesleğinizi elinize almış bir insan olabilirsiniz ama başka bir ülkeye taşındığınızda hemen hemen sıfırdan başlıyorsunuz diyebilirim. Çünkü sizden şöyle bir beklenti oluyor. Sizin aldığınız derslerle o ülkenin, e, o bölümde verdiği dersler bambaşka oluyor. O eksik dersleri tamamlamanız bekleniyor. Yani siz bir anda meslek icra eden bir insanken tekrar öğrencilik dönemine geri dönüyorsunuz. Ve dediğim gibi çevreniz değişmiş, ülkeniz değişmiş, eviniz değişmiş. Bir de üstüne mesleki ünvanınız değişmiş, hatta düşmüş, öğrenciliğe geri dönmüşsünüz. Yani tabii ki öğrenciliğe geri dönmek bir statü düşüklüğü göstergesi değil. Ee, yanlış anlaşılmaya sebebiyet vermek istemem. Burada bahsettiğim şey şu, hele de yirmilerinizin artık sonundaysanız öğrencilik hayatı sizin için bitmiş, hatta belki beş altı sene geride kalmış bir durumken bir anda tekrar kendinizi öğrenci olarak buluyorsunuz. Kendimden örnek vereyim. Yani psikoloğum, şu an Türkiye'de gitsem psikologluk yapabilirken bir anda tekrar psikoloji öğrencisi konumuna düşüyorum. Bu da insan için tabii ki zorlayıcı bir süreç oluyor. Çünkü benim kafamda o tamamlanmış bir bölüm. Ben bitirdim bu okulu, tamamladım, dört sene okudum. İşte yüksek lisansa başladım, bitirdim veya bitirmedim, önemli değil. Ee, dediğim gibi tekrardan o bölüme dönmek, tekrardan o öğrencilik bölümüne dönmek insan için zorlayıcı olabiliyor. Başka bir sorun ve belki de benim için en önemlisi, artık her iki tarafa da kendinize ait hissetmiyorsunuz. Yani eskiden yaşadığınız ülkeye geri dönüyorsunuz. Mesela tatillerde gidiyorsunuz. Çoğumuz yapıyordur bunu, yurt dışında yaşayan, başka bir ülkede yaşayan, e, insanlar olarak. Kendi ülkenize geri dönüyorsunuz tatillerde, ailenizi ziyaret etmeye, arkadaşlarınızı ziyaret etmeye. Artık oraya ait değilsiniz. Çünkü şu an yaşanan, hayatınızda şu an olan bölümü onlar bilmiyor. Yani ne kadar dahil de olsalar uzaktan, artık teknoloji çok gelişti. Görüntülü konuşuyoruz, videolar, fotoğraflar, hayatımızın her anından bahsetsek bile onlar orada değil. Siz onların yanında değilsiniz, onlar sizin yanınızda değil. Uzaktan dahil oluyorlar buna ve artık siz eskiden yaşadığınız ülkeye kendinize ait hissetmiyorsunuz bu sebepten kaynaklı. Çünkü şu an hayatınızda olan şeyleri uzaktan izleyen insanlar onlar. Kendi yaşadığınız diğer ülkeye döndüğünüzde oraya daha ait hissetmiyorsunuz. Çünkü bu sefer de şöyle oluyor, sizin şu an yaşadığınız hayata hakim olsalar dahi önceden yaşadığınız hayata hakim değil bu insanlar, orada tanıştığınız, görüştüğünüz çevreniz. Siz ilkokula nerede gittiniz, liseyi nerede okudunuz, nasıl arkadaşlıklarınız vardı, nerelere giderdiniz, neler yapmaktan hoşlanırdınız?
Bunları anlatsanız dahi dediğim gibi uzak bir geçmişi anlatıyorsunuz. O yüzden oraya da ait hissetmiyorsunuz. Her iki tarafa da ait hissetmemek belki de bu göç sürecinde insanı en zorlayan şey olabilir. Şimdi biraz da işin, e, psikolojik boyutundan bahsedelim. İnsanda yaratabileceği semptomlardan bahsedelim göçün. Çünkü biz göçü kendi isteğimizle de yapsak, yani kendi isteğimizle başka bir ülkeye de taşınsak, okul için olabilir, iş için olabilir, aile kurmak için olabilir, fark etmez. Zorunda kalmasak dahi bazı semptomlar geliştirebiliriz. Nelerdir peki bunlar? Ee, sürekli tetikte olma hali, duygusal donukluk, hiçbir yere ait olamama hissi ve insan eğer bu sürece adapte olmakta zorlanıyorsa, kişilerle bağ kuramıyorsa psikolojik destek alabilir. İlla psikoloğa gitmek için, terapiste gitmek için çok zorlayıcı bir yaşam olayı yaşamanıza olmasına gerek yok. Sizin için yeterli zorlayıcılıktaysa, gitmek istiyorsanız gidebilirsiniz. Bu sürece adapte olmanızı, daha kolay atlatmanıza yardımcı olabilir psikolog, bir terapist. Bu videoda anlattıklarım size tanıdık geldiyse, bir yerden size dokunduysa bilin ki yalnız değilsiniz. Bunu birçok insan yaşıyor. Sadece siz değil, bir psikolog bile bunu yaşayabiliyor, bundan bahsedebiliyor. Siz de bahsedebilirsiniz utanmadan. Çünkü bunda utanılacak bir şey yok. Bu hissettiğiniz duyguların hepsi insani duygular. Bir sonraki videolarda farklı şeylerden bahsetmeye devam edeceğiz.